Bakara 30. ayetle ilgili derste halifeliğin yeryüzünde zaten var olduğunu, meleklerin bunu sonradan, bunu oradan bildiğini söylediniz. Dişi kraliçe arılar, horozlar vesaire çeşitli hayvanlarda karşı tarafı yok edip yerine geçme olayını melekler biliyorlarsa neden buna şaşırıyorlar? Zaten yeryüzünde kimi dişi, kimi erkek canlılarda bu olay varsa Allah halife kılacağım dediğinde neden şaşırarak o soruyu sorsunlar? Sanki ilk kez böyle bir şey olacakmış gibi. Herhalde bu kardeşimiz işin tamamını dinleyememiş. Tekrar edeyim, ne dedik? Orada mesela arılarda erkek arılar mücadeleye katılmazlar. Bazı hayvanlarda dişi hakimdir, bazısında erkek hakimdir. Halifelik onlarda var ama insanlarda, bütün insanlarda halifelik var. Kadın erkek ayrımı yok. Bakın Neml suresinde okuduğumuz ayette, o Neml suresinde okuduğumuz ayetin biraz öncesinde 27. surede Belkıs'ın kraliçeliğinden bahsediyor. Yani insanlara bir bayan kraliçe olabiliyor. Erkek de olabiliyor. Burada kadın erkek farkı yok. O hayvanlarda mesela kümeste sadece horozlar arasında bu mücadele var. Hep söylüyoruz ya, bir de tavuklar arasında olsa melekler bunu öğrendikleri için şaşırıyorlar. Allah öyle bir varlık yaratıyor ki bu varlığın bütün fertleri halifelik mücadelesine girecekler. Öbürüne sadece bir tanesi. Dolayısıyla düzen bozulmuyor. Ama burada hepsi giriyor mücadeleye. Şimdi Allahü Teala düzen bu olmayacak demiyor ki. İşin sizin bilmediğiniz tarafı var. Bu mücadele bilimde verilirse, bu mücadele medeniyette verilirse, bu mücadele insanlıkta verilirse müthiş gelişmeler olur. Meleklerin bilmediği taraf burası. İşte birisi bir keşif yapar, çok güzel bir şey yapar. Arkasından bir başkası daha güzelini yapmak zorunda ki onunla yarışabilsin. Ondan sonrası onun da daha güzelini yapacak. Şimdi bilgisayarın gelişimini düşünsenize. Geliştire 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 artık çok küçücük şeyler bilgisayar haline gelmeye başladı. Şimdi bu defa hayatın başka safhalarına yayılıyor. İşte bu halifelik mücadelesidir medeniyeti geliştiren. Ama insanlar hayvanlar gibi birbirlerini de öldürüyorlar. Hani ben geçen hafta buradan çıktıktan sonra bir şeyi eksik bıraktığımı hatırlamıştım ama inşallah şimdi aklıma gelir. Hani şeyde Halifelik, yani devlet yönetimi de mücadeleye girildiği zaman hayvanca girilebilir. Hayvanca mücadele olabildiği gibi yönetimlerin değişiminde insanca mücadele de olabilir. Bakın şu anda demokrasiler o insanca mücadelenin bir örneğini vermek için oluşturuluyor. Şimdi bazıları tutuyor. Yani ben anlamıyorum, bazı Müslümanlar neye, hangi akla hizmet ettiklerini anlamak gerçekten mümkün değil. İşte demokrasi dinsizliktir falan. Ya kardeşim bırak Allah'ını seversin ya. Yani şimdi şuna dinsizlik diyorsan o da dinsizliktir. Ya bunun onunla bir alakası yok. İnsanların geliştirdiği bir yönetim sistemidir. İyi ya, birbirlerini öldürmeden yarışarak kim daha iyi hizmet yaparsa üstte kalır, beceremeyen iktidarını kaybeder. Ne kadar güzel. Allahü Teala'nın istediği medeniyet mücadelesi olur. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamasında ne var? Müslümanların mücadelesi, affedersiniz, hayvanca mücadele değil. Bir ülkeyi fethettikleri zaman da orada alt üst etmiyorlar. Yani geçen sene, geçen hafta, şimdi tam hatırladım. Belkıs diyor ya, Süleyman Aleyhisselam'la ilgili olarak, Estağfirullah, İnnel muluke izâ dehalû karyeten efsedûhâ. Melikler bir ülkeye girdiği zaman savaşta, işte mesela Amerika'nın Irak'a girmesini örnek verdik. Oradaki düzeni tamamen bozar ve cealu e'izzete ehliha ezille. Onun üstteki aile şeyini, halkını en alta indirirler. Ama Müslümanlar hiç böyle yapmamıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye girerken ne dedi? Kim ki Ebu Süfyan'ın evine girerse o ona dokunulmayacak dedi. Ebu Süfyan oranın lideriydi. Ona Peygamberimiz değer verdi, değil mi? Alta indirmedi ve hiçbir zaman da onu halkının karşısına küçük düşürmedi. Irak sınırında bir yer Müslümanlara katılmıştı. Şimdi oranın adını ama başkanı Bazan vardı. Onu orada tekrar başkan bıraktı. Osmanlıları hatırlayın. Bir yeri fethettikleri zaman oranın kralını orada kral olarak bırakırlar. Düzeni bozmazlar. Onun için gittikleri yerde 6 asır kalabilmişlerdir. Çünkü kimse bir düşmanlık hissi beslemiyor ki. Ama siz sistemi bozduğunuz zaman insanlar da sizi oradan atmanın yollarını arıyorlar.
Şimdi bakın dünyanın neresinde gitseniz bizim işte Cumhurbaşkanı Afrika'da bugünler ne dedi? Evet, bizim bir sömürü geçmişimiz yok gerçekten. Bunu bütün dünya biliyor. Nereden kaynaklanıyor? İşte siyaset mücadelesi de medenici olmak zorunda. Biz bunun örneklerini asırlarca vermişiz. Ha, Müslümanlar içerisinde bunu hayvanca yapanlar olmamış mı? Elbette olmuş. Müslümanlar melek değil ki bunların. Müslümanların da cehenneme gitme hürriyeti var. Giden gider. Serbest. Ama gitmeyenler için sistem var. Uyan uyar, uymayan uymaz.